Herkese merhabalar. Bugün AVG Driver Booster, Driver Booster ve Driver Packs ve benzeri uygulamalar olmadan nasıl driverları güncelleyeceğinizi göstereceğim. Hiçbir program yüklemenize gerek yoktur arkadaşlar. Sadece ayarlarda birkaç işlem yapıp bu sürücüleri güncelleyeceğiz. Ben bilgisayarımda yönet kısmına geliyorum. Benim sürücüler güncel değil. Herhangi bir Driver Booster gibi bir uygulamada yüklemedim yani. Herhangi bir driver güncelleyicisi yüklemedim. Benim driverlarım güncel değil yani. Şurada hatta iki tane bir şeyler oluyor. Evet. Zaten ekran kartı kendi kendine çevrim içi güncelliyor. Windows'u internete bağladığınız zaman. Aa, bunlar güncellenmemiş. Zaten bir driver uygulaması olmadan nasıl güncelleyeceğiz? Çok basit yani, bu basit bir yolu var. Öncelikle bir ayarlara gidiyoruz. Sonra güncelleştirme ve güvenlik var. İlk önce Windows'unuzu bir güncelleştirin arkadaşlar. Son sürüm sürücüyü güncellemek istiyorsanız ilk önce bir Windows'u güncellemeniz gerekiyor. Tabi yeni yüklediyseniz. İsteğe bağlı güncelleştirmeleri görüntüle diyoruz. Bu sizde de çıkar. Ve burada sürücü güncelleştirmeleri var. Bakın görmüş olduğunuz gibi güncel olmayan sürücülerimiz bunlar. Intel Driver Update R bilmem ne falan yazıyor. Intel System yazıyor. Intel USB yazıyor. Realtek Network yazıyor. Bunları Windows'un tabi hepsini de seçebilirsiniz. İsteğe bağlı da seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben hepsini seçtim arkadaşlar. Şu an evet, USB'yi çıkardım ve indir ve yükle diyoruz arkadaşlar. Windows sürücüleri yükleyecektir. Yani otomatik olarak şu an zaten görmüş olduğunuz gibi bütün sürücüler iniyor. Yani gerek yok arkadaşlar Driver Booster indirmeye, Driver Packs indirmeye, ondan sonra AVG Driver indirmeye ve benzer programları indirmeye hiç gerek yok. Şu an duyuyorsunuz zaten güncelliyor. Hatta bir aygıt yöneticisine bir daha bir bakalım ne alemde ne alemde değildir. Bu sürücüler arkadaşlar hani doğru bir şekilde bakın iki tane vardı. Burası bir taneye düştü. Ama merak etmeyin, bunları da güncelliyor. Kayıtta bilmiyorum donma kasma olabilir yani çünkü sürücü güncelleniyor haliyle. Bakın burası gidiyor geliyor. Şu an biz bunları aslında güncelliyoruz arkadaşlar.
Ayarları kapattık. Evet, tabii ki de bazı sürücülerin etkin olması için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekecek. Bakın zaten burada Bluetooth simgesi hemen geldi ve yeniden başlatma gerekli diyor. Diyor ki işte MediaTek için yeniden başlatılması gerekiyor diyor. Sistem için yeniden başlatılması gerekiyor diyor arkadaşlar. Şu an sürücülerimiz güncel arkadaşlar. Ben bilgisayarı bir yeniden başlatıp geliyorum. Evet, yeniden başlattıktan sonra durum bu arkadaşlar. Hiçbir sarı ünlem işareti yok arkadaşlar. Aygıtlar kendi kendine geldi. Şu an buradan da bakıyoruz. Güncelleme geçmişini görüntüle diyoruz. Kalite güncelleştirmeleri yapılmış 4 kere. Sürücü güncelleştirme 13 tane sürücümüz güncellenmiş. Intel sistem güncellenmiş. MediaTek, Realtek, bu sanırım ses şeysi, ses kartı ve benzeri bunlar güncellenmiş. Bunlar güncellendiğinde veya güncellenmediği arasındaki farklar ne oluyor? Güncellenmediği zaman bilgisayar daha yavaş çalışıyor. Çünkü bilgisayar donanımlarını tanımıyor. Tanımadığı için daha yavaş çalışıyor. Ama güncellediğiniz zaman görmüş olduğunuz üzere bilgisayar tüm sürücülerini tanıyor, tüm parçalarını tanıyor. Neyin ne olduğunu bildiği için daha hızlı ve daha stabil çalışıyor. Mesela evet, ben de çok kez eskiden bu yöntemi bilmeden önce Driver Booster, işte Driver Packs, en çok Driver Packs'i kullandım. Ama Driver Booster'da mesela burada sarı bir ünlem bırakıyordu. Bir tanesini güncelleyemiyordu. Çünkü bulamıyor. Ama Windows bulur yani. Hani şimdi adamlar işletim sistemi yapmış. Adamlarda her şey vardır yani. Windows'ta, Microsoft'ta yani her şey vardır. Bütün sürücüler vardır. En eski bilgisayara kadar her şey duruyordur yani adamlarda. Ama Driver Booster, işte Driver Packs, AVG Driver gibi programlarda çoğu sürücü dosyaları durmuyor. Yani güncellese bile yanlış güncelliyor. Ondan sonra telefonu takıyoruz, algılamıyor. Flash'ı takıyoruz, algılamıyor ve vesaire vesaire arkadaşlar. Şu an bunlar güncel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün hepsi güncel. Telefonu taktığımız zaman algılar gayet stabil bir şekilde. Şu an 13 tane sürücümüz güncel. Görmüş olduğunuz gibi. Bir şey yapalım. Bir telefonu takalım. Telefonu takalım. Evet. Mesela Driver Booster'da güncellediğim zaman, telefonu taktığım zaman sürücü hatası veriyordu. Çünkü yanlış güncelliyor.
Dosya paylaşımını da açalım. Evet, Teknokamon 18 diye benim cihazım burada geldi arkadaşlar. Burada ben bütün depolamamı görebiliyorum. Şunu mesela renkli sulu boya ve çiçek macerası seni bekliyor. Kitap ayrıcı mesela bu varmış bende. <laughs> Evet, bunu alıyorum mesela buraya atıyorum. Buraya atabiliyorum arkadaşlar. Tabii ben depolamamın içini göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani çok dosya var. O yüzden göstermeyeceğim ama ya da göstereyim, bir şey olmaz bundan. Evet. Şu an bunu atabildik. Mesela kitap ayracını buraya atalım. Evet, kitap ayracını da buraya attı. Mesela stratejik plan 2 2023 33 diye bir dosya var. Bunu da atıyoruz. Ve bunu da attık. Arkadaşlar hani böyle atılabiliyor. Mesela Core Temp ini varmış. Bunu da atabildik. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir hata vermiyor. Gayet sağlıklı çalışıyor. Zaten her zaman Windows'un güncellemesi bir tık daha iyidir. Hatta bayağı iyidir. Yani hani Windows'un güncellemesi farklı. Üçüncü şahısların güncellemesi farklı. Siz de sürücülerinizi böyle güncelleyebilirsiniz. Driver Booster'la sürücüleri güncellediniz diyelim ve bilgisayarda önemli evraklarınız olur, önemli resimleriniz, videolarınız olur, bunun işte uygulama verileriniz olur. Bir uygulama yüklemişsinizdir, bayağı bir ayar yapmışsınızdır. Bunun için Driver Booster'da sürücü güncellemeleri geri almanız gerekiyor. Onu da zaten diğer videomda göstereceğim. Zaten bu videodan sonra hemen o videoyu çekeceğim. Yani zaten çok da beklemezsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.